Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki farklı markanın Türk kahve makinesini incelemek istiyorum. Ee, sizlerle beraber kutu açılımı yapalım. Bu Arzum okka minio Jet'i kendime aldım. Homend markasının Türk kahve makinesini ise anneme Anneler Günü hediyesi aldım. Ee, bunu indirimden, ikisini de indirimden aldım. Ee, Okka'yı dört yüz liraya aldık. Ee, Homend'i de kardeşimle birlikte üç yüz liraya aldık. Anne fiyatını da öğrendin ama <laughs> yapacak bir şey yok. Ee, şimdi hep beraber açalım sizlerle. Önce Okka'yı açıyorum. Ve Türk kahvesi de yapıp deneriz. Hangisinin daha güzel yaptığını ya da nasıl yaptığını hep beraber bakarız. Şu şekilde çıkıyor makinesi. Bir ölçü kaşığı ve cezvesi. dört dört beş fincan arası aldığını biliyorum bunların. O şekilde yazıyor. Şimdi Homend'i açalım. Ben kendime siyah tercih ettim. Anneme ise Homend'in bu şekilde leylak rengini aldım. Onun da şu şekilde bir ölçü kaşığı çıkıyor. Onun da şöyle bir cezvesi var. Boyutları aynı gibi görünüyor. Şimdi ikisiyle birer fincan kahve yaparak deneyelim bakalım nasıl olacaklarını. Ben kahve aldıklarını da deneyip sizlere söyleyeyim. Şimdi kahve yapıp deneyelim. Ben şimdi ikisine de kendi ölçü kaşıklarıyla kahvelerini ve aynı fincanla sularını koyup kahve yapmaya başlıyorum. Önce Homend'e koyalım. Şöyle bir buna koyuyorum. Okka'nın kendi kaşığıyla aynı şekilde dolu dolu bir tane de buna koyuyorum. Şimdi sularını koyuyorum. Aynı ölçüde kahvelerini ve sularını koydum. Şöyle birer kere karıştırıp pişirmeye bırakacağız. Bunu da karıştıralım.
Kahvelerini koydum. Makinalarımızı çalıştırdım. Şimdi bekleyelim. Homend daha önce pişirdi. Hemen gösteriyorum. Şöyle bol köpüklü kahve yaptım. Oo. Şöyle ben sizi yakına alayım. Kahveleri daha güzel görelim. Evet, bakıyoruz şimdi. Bu Okka Minio'nun pişirdiği kahve. Bu da Homend'in. Bence ikisi de gayet başarılı kahve pişirdiler. Şu an tadına bakamıyorum ama e, Okka'yı daha önceden denedim. Gayet lezzetli kahvesi. Homend'in de güzel olduğuna inanıyorum. Başka elektronik aletlerinde kullanıyorum. Gayet memnunum. E, ikisi de dört fincan kahve alıyor. Yani o fincanlarınızın boyutuna göre de değişebilir. Böyle. Ben memnun kaldım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.